Arkadaşlar, bugün sizlerle
Köy evinde.
köy evinde şeker bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. O kakarala. Bu da da değil. Ben bulacağım. Aa, beyaz neredeydi? Ben buldum ben de.
Emine Berra bir tane bak. Aa.
Ben buldum. Bu da da. Ben de buldum şeker.
Koy hadi şuraya Ufuk Kayra. Tamam.
Ya o da, o da benimdi.
Hadi çok az kaldı. Bak bu da düşmüş. Bir tane kaldı. Bulun hadi. Aa, onu da Emine buldu. Koş koy. Koy kovaya.
Ya.
Koy koy. Kavga yok. Hepimiz yiyeceğiz bunları.
Ben şunu bütün şekeri buldum arkadaşlar. Hadi yiyelim. Ben bunu. Ben bunu. Ben de
Aa, çocuklar çok fazla şeker yememeli.
bir tane yeter. Yeterler arkadaşlar. Kanalımıza ab- abone olun. Ya arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.